Evet sevgili gençler, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün rasyonel sayılarda devirli ondalık sayılar dersimiz 11. Evet, rasyonel sayılarda devirli ondalık işlemler nasıl yapılır onlara beraber bakacağız. Formülümüz şu. Sayının tamamını yazacaksın. Sayının tamamını yazdıktan sonra devre etmeyen sayı bölü virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 yazacağız. Yani demek istediğimiz şu. Formülü uyguluyoruz şu an. Sayının tamamını yaz diyor. Sayının tamamı kaç? 38 eksi devretmeyen sayı. Şimdi devretmeyen sayı demek şu. Üzerinde çizgi olmayan sayı. Kim? 3. Çıkardım. Bölü ne diyor? Virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Başka sayı yok. Sonra 38'den 3 çıktı. 35 bölü 9'dur bunun cevabı. Sonra bir sonraki soruya bakalım. 576 sayının tamamını virgülsüz halde okuyorum. Sonra eksi diyorum. Üzerine çizgi olmayan sayı 5. 5'i yazıyorum. Bölü diyorum. Virgülden sonra devreden kadar 9. İki tane sayı var. Devretmeyen kadar 0. Başka sayı yok. Eşittir. Çıkardığımızda 571 bölü 99 olarak kalıyor. Bunu da yapmış olduk. Şimdi buraya bakalım. Burada sayının yine tamamını yazıyoruz. Tamamı dediğimiz 6736 eksi devre etmeyen kısım 673. 673 ve bölü diyoruz değil mi? Virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen sayı var 0. Sonra bakalım kaç çıktı? İşte 6'dan 3 çıktı. 3, 13'ten 7 çıktı. 6, burası da 6, 6663 bölü 90'dır. Tabi bu da 3'te sadeleşebilir değil mi? Ya da 12, 18, 21. Evet 3'te sadeleşiyor. Ne oluyor orada? 2221 bölü 30 olarak kayda geçer. Şimdi buraya bakalım. Burada ise 8,4. Yine sayının tamamı 84 eksi devretmeyen kısım 8 bölü virgülden sonra devreden kadar 9. Bu da ne olur? 76 bölü 9 olarak kayda geçer. Şimdi buraya bakalım. Buraya baktığımızda sayının tamamı 1235 eksi 123 bölü virgülden sonra devreden kadar 9. Buraya da baktığımızda işte ne olur? 12 olur, 112 olur. 1112 bölü 9. Böyle kalır. Buraya baktığımızda yine 1241 eksi devretmeyen kısım 1 var. Bölü devreden kadar 9, 1, 2, 3 tane olduğu için 3 tane 9. Devretmeyen sayı yok virgülden sonra, o yüzden öyle kalıyor. Burası ne oluyor? 1240 bölü 999 sadece. Gelelim buraya. Sayı yine tamamı yazılacak. Sonra 5 çıkarılacak. Kimden? 56'dan 5'i çıkaracağız. Virgülden sonraki sayı bir tane var. Devreden 9. Baktığımızda 49 bölü 9 olarak kalacak. Diğer kısma bakalım. 0,612. Yine sayının tamamı 612 eksi 6 bölü virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Yani ne oldu? 606 bölü 990. Bunu da sadeleştirebiliriz. Sadeleştirelim mi? Kalsın böyle. Sadeleştirme yapmayalım. 2'ye sadeleştirebiliriz. 303 bölü 475 olur. Oradan da kalır öyle. 475 olursa olur mu? 450, 450, 900, 495 gibi bir değer olur. O da yine 3'e bölünüyor. Devam edelim. 0,86 idi değil mi? Onu düz yazıyoruz artık. 0'ı görmüyoruz. 86 yazıyoruz. Virgülden yani devretmeyen kısım 8 var. 8'i yazdık. Sonra bölü virgülden sonra devreden kadar 9 önce, sonra devretmeyen sayı var 0. Ve ne oldu? Bunu da çıkardığımızda 74 bölü 90. Yine 2'ye sadeleştirebilirsin. 37 bölü 45. Bir sonraki soruya bakalım. 12 eksi 1 bölü virgülden sonra devreden sayı 9, 11 bölü 9 olarak kayda geçer. Evet, görüldüğü gibi rasyonel sayılarda devirli ondalık işlemler bu şekilde. Şu an için yani bunlarla ilgili örneklerimiz bu şekilde. Rasyonel sayılarda devirli ondalık sayılar bu kadar. Bir sonraki derste 12. dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Esen kalın.